Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Burak. Burak Hobi Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bir haftadır falan video çekmiyordum. Bu bildiğiniz gibi çekiliş yaptık. Onlarla falan ilgilendim. Kazanan kişilere hediyeler hakkında bilgi verdik. Ondan sonra hediyelerini yolladık. Diğerlerine paralarını gönderdik vesaire derken video işini biraz aksattık. O yüzden video gelmedi. Şimdi size son durum videosu çekmek için kameramı açtım. Sizlere hem Hint bülbüllerini hem de muhabbet kuşlarının son durumlarını göstereceğim. Videoya geçmeden önce lütfen arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video esnasında videoyu beğenirseniz bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüş ve önerileriniz için de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Hint bülbüllerimiz bildiğiniz gibi yaklaşık bir ay falan oldu herhalde bu salmaya atalı. Yuvalar %80'i 70'i falan yapıldı. Yavrular, yumurtalar gelmeye başladı. Yeni yuvalar için tekrar ip bıraktık. Yeni yuvalar örülmeye başladı. Bunları göstereceğim sizlere. Arkasından muhabbet kuşlarımızı göstereceğim. Muhabbet kuşlarımızda son durum neler? Bir de onlara bakalım. Şöyle ilk yuvamızdan başlayalım. Şöyle açalım arkadaşlar. İçeride umarım anaç kuşlar yoktur. Çünkü yavruya bakacağız. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir adet yavrumuz var. Çok kapkara gözüküyor bu da videoda. Kursağı falan çok güzel bir şekilde dolu. Maşallah demeyi unutmayalım. 3 tane yumurta var ama o yumurtalar muhtemelen boş. Çünkü yavru yaklaşık böyle 5-6 günlük falan rahat olmuş. Daha da büyümeye devam ediyor. O yüzden diğer yumurtalar boş diye tahmin ediyorum. Burada bir yuvamız var. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, burada da 4'e yakın yumurta var. Buradaki ağaçtaki bu ne ağacıydı? Çam ağacına benzeyen bir şeydi. İsmini hatırlayamadım bunun. Limon ağacı mıydı? Ladin miydi vesaire hatırlamıyorum tam. Buradaki yuvaları çok sevmiştiniz. Kuşlar buraya yuva yaptığı için biz de fazla ellemedik, zarar görmesin diye. Şöyle sizlere göstermeye çalışacağım. Hem de kendim de göreyim. Ben de uzun zamandır kuşlara yem su haricinde pek fazla ilgi gösteremiyorum. Yuvanın içini siz görmüyorsunuz şu an ama bu yuvanın içi boş. Şu an yavru yumurta yok. Şurada gördüğünüz gibi bir dişi var içeride. Hiç rahatsız etmeye gerek yok. Muhtemelen hop, bu da buradan çıktı. Muhtemelen yumurta yatıyor o dişi. Şöyle bir buraya bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada yaklaşık İki tane falan yavru var diye görüyorum ben. Ama sizlere gösteremiyorum. Hiç rahatsız etmeye de gerek yok çünkü. Yavru olduğu için içeride anne baba bir daha bakmayabilir kuşlara, yavrularına. Şuraya tekrardan yuva örülmüş. Burada tekrar bir dişi yatıyor. Şöyle yakınlaştırarak sizlere göstereyim. Buraya da maalesef bakamayacağız. Yuva kontrolü yapamayacağız. Sadece sıkıntı bu oluyor arkadaşlar. Hani buraya yapılan yuvalarda yuva kontrolü çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi en son gösterdiğim yuvada yavru olduğunu ben mesela bilmiyordum. Şu an sizle beraber öğrendim. Sürekli kuşlar içeride olduğu için anaç kuşlar yuvalara maalesef bakamıyoruz ki yavrular zarar görmesin diye ya da yumurtalar zarar görmesin diye. Buraya bir yuva yapma ya çalışmışlar ama olmamış. Belki de daha inşası devam ediyor diye tahmin ediyorum. Buraya bir yuva yapmaya çalışmışlar. Bakalım. Buraya hiç yuva yapmasınlar, hatta burayı kaldıralım. Çünkü burası biraz tehlikeli. Oraya yuva yapmaya çalışmışlar. Oraya baktık. Burayı şey yapmışlar. Bunu kaldıralım. Burada maşallah 3 tane yumurta var. Hop. Kameraya çarptı. Dişi de çıktı. Şöyle arkadaşlar. Burası da bayağı sıkıntılı olmuş. Burada da bir adet yumurta var. Hemen burayı da kapatalım da. Ya bu yuvalıkları biz yaptırdık aslında ama biraz sıkıntılı bir yuvalık olmuş. Şu kapakları problem yapıyor. Onun haricinde aslında güzel yuvalıklar. Biraz daha düzgün yaptırabilirmişiz. Bu yuvalar boş gördüğünüz gibi. Yuvalar boş. Burası boş. Burası boş. Sonra başka nerede yuvalar var? Burada yuva var. Boş. Burada anaç kuş yatıyor. Hiç oraya bakmaya gerek yok çünkü muhtemelen orada da yumurta falan var ki dişi hala içeriden çıkmamaya ısrar ettiği için oraya da hiç rahatsız etmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşlar maşallah yavru yumurta yapmaya devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi sürekli mama veriyoruz zaten. Suluklar burada. Sürekli probiyotik takviyeleri veriyoruz. Kuşlara güzel bakmaya çalışıyoruz. Zaten ağaçlarımızı biliyorsunuz daha yeni suladık. Bir yarım saat önce falan. Buradaki ağacımızı yediler. Döktüler vesaire falan. Buradaki ağaçlarımız düzgünce devam ediyor. Sarmaşıklarımız birazcık iyi durumda. Şöyle göstereyim. Arkasından burada gösterebileceğimiz başka bir şey yok. Şöyle yavaşça Hint bülbülü salmasından dışarıya çıkalım. Bakalım inşallah bunları ilerleyen zamanlarda bunların daha güzel yavrularını görürüz diye tahmin ediyorum. Şöyle karşıda olan muhabbet kuşu odamıza girelim. Burada da Hint bülbüllerimiz var bildiğiniz gibi.
Onları da sizlere şimdi göstereceğim. Bir önceki videomda muhabbet kuşlarını göstermemiştim. Çünkü arkadaşlar muhabbet kuşlarına fazla bir atraksiyon yok. Şu an dinleme döneminde olduğu için bizim kuşlarımız pek fazla bunları göstermek istemiyorum. Çünkü gösterecek bir şey yok. Hani normalde yuva açılımı falan yapıyoruz. Yavru gösteriyoruz, yumurta gösteriyoruz ama bunlar da gösterecek bir şey olmadığı için pek fazla bunların yanına gelmek istemiyordum ama merak edenler oldu. Bir önceki videoda muhabbet kuşlarının ne oldu vesaire diyenler oldu. Onlar için muhabbet kuşlarını bir kere daha gösterelim. Erkeklerimiz bildiğiniz gibi böyle tekli kafeslerde duruyor. Çok güzel rengarenk kuşlar ayırdık. Burada kendi yavrumuzdan mıydı bu? Bakayım bir. Yok. Yeşil bir kuşumuz var burada erkek. Maşallah o da çok güzel renklere sahip. Burada beyaz bir erkeğimiz var. Burada tekrardan sarı mıydı buradaki? Evet. Şöyle Lutuna'dan gelme bir erkeğimiz var ama o da yuvaya girmek istiyor. Şöyle çekebilirsek onu da çektik. Burada kendi yavrumuz olan bir mavi erkeğimiz var arkadaşlar. Şöyle kamerayı biraz yakınlaştırayım. Yakından bir görün siz de kuşu maşallah. Bu da bayağı yaşına girmeye yaklaştı. Bir yaşında falan olacak. Burada dişilerimiz var. Şu an için iki tane dişi eksiğimiz var maalesef. Onu muhtemelen sezon yaklaştığı zaman, eşe atacağımız zaman o dişileri de güzel bir yerden tedarik edeceğiz. Diş eksiğimiz olmasın diye. Kuşlar bayağı kızışmaya başladı arkadaşlar. Biz bunları bir ayı geçti. Hint bülbüllerinin salmasını yaptığımız zaman bu muhabbet kuşlarını biz ayırdık hepsini. Dişi erkek şeklinde işte erkekleri kendi kafeslerine koyduk baskın olmaları için. Dişileri başka bir ufak bir salma şeklinde olan çift tane kafeslerimiz var. Burada gördüğünüz kafes. Buraya ayırdık. Erkekler kendi kafeslerine biraz baskınlık kuracaklar. Şimdi dişilerin yanına attığımızda zaten direkt kendi eşlerini seçecekler. Bu sefer yeni eşleri seçmelerini isteyeceğiz. Sadece şu beyazın eşi belli. Buradaki beyaz kuşumuz. İkisi çiftti. Sadece onları yan yana atarız. Attığımızda zaten direkt çiftleşirler. Onun haricinde olan diğer kuşlara kendilerine eş seçtireceğiz. Bu şekilde daha sağlıklı olacak. Göreceksiniz direkt çiftleşmeye başlayacak kuşlar. 10 numara bir şekilde hemen yavru vermeye başlayacaklar. Karayanak mutasyon Hint bülbüllerimize gelelim. Bunlar salmaya atmıyoruz bildiğiniz gibi. Şöyle kafes açayım. Çünkü bu mutasyon bir Hint bülbülü. Bunun dişisi burada. Dişisi çok kötü durumdaydı arkadaşlar. Son yavruyu da bıraktı. Bakın son yavruyu da şimdi göstereceğim. Son kuluçkadan yavru yeme düştü. Düşer düşmez dişiyi ayırdık erkeğin yanından. Çünkü artık bunlar bir makine oldu. Sürekli yavruluyorlar. Sürekli yavruluyorlar. Dişi çok kötü duruma gelmişti. Şu an kendini çok güzel bir şekilde toparladı maşallah. Tabii biz bunların yanında mama olsun, ondan sonra Vitamin takviyeleri olsun, probiyotikler olsun, un kurdu olsun vesaire sürekli takviye verdiğimiz için kuşlar kısa zamanda kendini toparlıyor. Bunun yanında tabii ki bakın şurada mesela göstereyim sizlere. Yulaf, kendir, ondan sonra aspur vesaire karışım var. Onlarla da sürekli destekliyoruz ki kuşlar güzelce vitaminlerini alsınlar, bomba gibi hazır olsunlar. Bu kuşu da işte o yüzden buraya ayırmıştık. Çok kötü durumda olduğu için güzelce besledik. Şu an 10 numara bir şekilde geldi. Ama muhtemelen bir ay sonra muhabbet kuşlarıyla beraber falan eşya atarız bu kuşları. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Babayı gösterdim size. Bunlar da üçü de bu kuşlarımızın yavruları. Sadece ikisi bir önceki sezondan, birisi de en son sezondan gelen yavru. Şu ortada gördüğünüz siyah beyazlı var ya, o en son aldığımız yavru. Diğer ikisi ondan bir önceki sezon aldığımız yavrular arkadaşlar. Bir sezon değil de bir kuluçka önce aldığımız yavrular. Şu an üçlü ve bomba gibi. Üçü de muhtemelen dişi zaten bunların. Bunlar da biraz daha beklesin bakalım. Bunları zaten salmaya bilerek atmıyoruz. Kuşlar kırılmasın diye, hani ırkları kırılmasın diye karayanak şeklinde bunları kendi kardeşleriyle beraber eşlemeyi düşünüyoruz. Muhabbet kuşlarında ve mutasyon Hint bülbüllerinde de burada da son durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like tuşuna basmayı unutmayın. Görüş ve önerileriniz için yorumlara yazın arkadaşlar. Herkesin yorumunu tek tek okuyorum. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.